2025'te ne oldu? 2026'da ne olacak? Aslında bu videonun konusunu birazcık böyle belirleyelim dedim. Yani 2025'te biliyorsunuz ki hem Sağlık Bakanlığı ataması olsun, hem hemşirelikle ilgili, hem işte yurt dışındaki hemşirelikle ilgili genel olarak hem bir bilgilendirme yapayım, hem de 2026'da neler olabilir bunlarla ilgili konuşalım istedim. Şimdi biliyorsunuz ki 2025 hem hemşirelik atamaları açısından kötü geçti. 12.300 civarında bir Sağlık Bakanlığı alımı oldu. İşte üniversite hastanelerinin alımları oldu. Merkezi alım oldu. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı aldı. İşte Adli Tıp Kurumu aldı. Milli Savunma Bakanlığı şimdi aldı. Adalet Bakanlığı aldı gibi gibi bakanlıklar aldı. Yani alımı yaptı. Şimdi genel olarak yani bu kanalı takip eden arkadaşlarımız biliyorum ki yani <laughs> atamayla ilgili takip ediyorlar ki ben de buna yönelik bir video hazırlıyorum. Keşke böyle daha çok hemşirelikle ilgili ya da hemşireliğin işleyişiyle ilgili konuşmalar yapabilsek ki ve izlense ama maalesef izlenmiyor. Ben de bu sebeple atamaya yönelik genelde videolar yapıyorum. Şimdi tabii biz yani daha doğrusu Nurse Turkey sayfasının yöneticisiyim aynı zamanda ben. Instagram'da da bir sayfam var. O sayfayı da bakabilirsiniz. Beni zaten genelde oradan tanıyorsunuz. Bazen de beni YouTube'dan görüyorsunuz. Böyle bir sayfanın varlığından haberdar dahi değilsinizdir. Ama ben genellikle hemşirelikle ilgili paylaşımlar yapıyorum. Yani atama ve alımla ilgili genelde işte Telegram'da ve YouTube'da biraz bilgilendirmeler yapıyorum. Instagram'da çok fazla yapmıyorum. Evet, işin bilgilendirme kısmı burası olsun. Şimdi 2025 yılında dediğimiz gibi çok fazla bir alım olmadı. Yani geçmiş dönemlerde ki gibi bol alım yaşanmadı. 2024'te sınava girdik Temmuz ayında. Sonuçlar açıklandı. 2024 yılında bir alım olmadı. 2025 yılına sarktı. Mayıs ayında bir alım oldu ve Ekim gibi, aynen Ekim gibi bir alım oldu. Bu şekilde iki alımla, daha doğrusu bir alım, birinci alımı ikiye bölerek Sağlık Bakanlığı bu seneyi kapatmış oldu. Ve işin kötü tarafı ise 2024 KPSS puanıyla tekrar bir alım yapmayacaklarını da açıkça belirtmiş oldu. Ve 2026 KPSS sonuçları da 7 Ekim gibi açıklanacağını ÖSYM sınav takviminden öğrenmiş olduk. Ve bu durumda Aralık ayında, yani en erken alımın Aralık ayında olabileceği gibi gözüküyor. Yani 2026'da bir alım olursa bu 2026 KPSS puanıyla ve Aralık ayında olacağı tahmin ediliyor. Ve belki de onu da yapmayabilirler. 2027'ye sarkıtabilirler. Hiç belli olmaz.
Şimdi biliyorsunuz ki 12 tane şehir hastanesi açılmak üzere. Birkaç tanesi sanırım açıldı. İşte Samsun Şehir Hastanesi gibi, Ordu Şehir Hastanesi de açılacak, yine açılmadı daha. Gibi gibi işte Aydın Şehir Hastanesi gibi bazı hastaneler açılmak üzere, bazıları açılacak, bazıları hala devam ediyor, bazıları bitmek bilmiyor <laughs> öyle söyleyeyim. Çünkü inşaatları bayağı uzun sürecek gibi gözüküyor. Bunları biz biliyoruz ve bunlara istinaden alınması gereken, işte ben burada genelde lisans hemşire üzerinden örnek veriyorum ama geçmiş alımlara baktığınız zaman oran orantı şeklinde diğer mesleklerinde sayılarını aşağı yukarı tahmin edebilirsiniz. Tabii çok fazla değişiklik olmuyor aslında. İşte lisans hemşirenin işte birazcık alım sayısı ikinci alımda azaltıldı. İşte farklı mesleklerle ilgili alımlar artırıldı gibi. Ben şunu demiyorum, işte şundan şu kadar ihtiyaç var, bundan bu kadar ihtiyaç var gibi gibi bu konulara girmek istemiyorum. Çünkü aslında her mesleğe ihtiyaç var. Ama tabii ki bazı meslekler çok fazla mezun veriyor. Bazı meslekler ise normal mezun veriyor. Bu şekilde Sağlık Bakanlığı ihtiyaç dahilinde değil de, çünkü ihtiyaç dahilinde alım olmuş olsa her zaman konuştuğumuz gibi hemşirelikten özellikle 580 bin tane açık olduğunu rakamlarla beraber ben size söylemiştim, açıklamıştım. Eğer iyi bir ülke, iyi bir sağlık hizmeti verebilmemiz için OECD ülkelerin ortalamasında olmamız gerekiyor. Ama maalesef böyle bir ortalamayı sağlamamız uzunca bir yıl mümkün değil. Velhasıl bu sene sizin için atama bekleyen arkadaşlarımız için çok kötü bir zaman dilimi olmuş oldu. Hem stresten midenize kramplar girdi, baş ağrıları oldu, ailelerinizle sıkıntılar yaşadınız, arkadaşlarınızla sıkıntılar yaşadınız, gelecek planlamanızla ilgili bazı durumlar sekteye uğradı. Bunların hepsinin farkındayım. İş işten geçmiş değil. Kesinlikle böyle düşünmenizi istemiyorum. En güzel örneği belki de benim karşınızda. Ben 23 yaşında üniversiteye başladım. 23 yaşında lisans hemşirelik bölümünü yazdım. 9 Eylül 2019'da mezun oldum. Bir senede açıkta, yani iş bulamadım. İş bulamadım derken atanamadım daha doğrusu. Sonra 2020'de Covid'le Allah benim yüzüme güldü. <laughs> Hani öyle diyelim. Çünkü atamayı siz gözünüzde fazla büyütüyorsunuz. Şimdi bunu söylerken rahat mıyım? Hayır. Farkındayım. Para ihtiyacınız var. Gerçekten deli gibi hani işe ihtiyacınız var. Tabii ben şu an çalışıyorum. İşte senin tuzun kuru diyecek olanlar da vardır aranızda, farkındayım. Aslında işe başladıktan sonra işin rengi değişiyor. Gerçekten farklı bir dünyaya girdiğinizi fark ediyorsunuz. Hemşireliğin dışarıda anlatıldığı gibi gerçekten olmadı. Çünkü dışarıda da evet kötü anlatılıyor. Sistemsel sıkıntılar, yöneticilerin işte baskıları, mobbingler, onlar bunlar. İşin içine girince ya bu kadar da var mıymış falan demeye başlıyorsun.
Şu an gençsin, yeni mezun olmuşsun. Bunların her şeyin üstesinden gelebilecekmişsin gibi düşünüyorsun daha doğrusu. Ama işin içine girince, o nöbetleri tutunca ya da o insan ilişkilerini yaşayınca maalesef o göründüğü gibi ya da tahmin ettiğin gibi olmuyor maalesef. Ben sizi korkutmak için bunu söylemiyorum açıkçası. Ki böyle bir şeyle hani hazırlıklı olun. Belki çok güzel ortamlarla karşılaşabilirsiniz. Çok iyi ekip arkadaşlarınız olmuştur eminim. Ama herkes için, yani çoğunluk için bu böyle olmuyor maalesef. Bunların sebepleri zaten dediğim gibi o 580 bin tane hemşire alınmayışından dolayı çok fazla iş yoğunluğu, çok fazla iletişim sıkıntıları, yöneticilerinde emin olun yani yöneticilerin kötü olmasının temel sebebi de insanları yani az insanla çok iş yapmaları için yöneticilerin böyle olması gerekiyor belki de. Yani ben burada yöneticilerin elinde olan bir durum olduğunu zannetmiyorum yani. Çünkü oraya gelen insanlar da bir şekilde yönetmek zorunda kalıyor. Hadi o gitsin, farklı birisi gelsin, yine fark etmiyor. En iyisini koysanız bile sistem sonuçta az elemanla, eksik elemanla çalışınca mecburen bir takım sıkıntılar yaşanabiliyor. Evet. Kısacası hemşirelikle ilgili sıkıntılar var. Diğer sağlık bölümleriyle ilgili sıkıntılar var. Hekimlikle ilgili de sıkıntılar var ülkemizde. İnsanlar memnun değil. İnsanlar yani bu aslında sanırım her işte var. Benim gözlemlediğim kadarıyla işte itfaiye memurundan tut çöpçüsünden işte marangozuna, bakkal, market, kasiyer, mağazada çalışan, ya herkeste bir mutsuzluk hakim ya da ben mi öyle algılıyorum bilmiyorum ama genel olarak ülkenin durumu ya da Avrupa'da da belki böyledir. Bilemiyoruz. Amerika'da da böyledir. Dünyanın genelinde de böyledir. İnsanlarda tabii ki de bir doyumsuzluk var. Her zaman mutlu olabileceklerini düşünüyorlar. Ya da hep onun hayalini kurarak yaşıyorlar. Bence bu çok doğru bir şey mi? Bence çok doğru bir şey değil. Birazcık gerçekçi bakmakta fayda var diye düşünüyorum. Kendi hayatım açısından düşünecek olursam 2025 benim için gayet güzel ve verimli geçti. 2026 için de tabii ki planladıklarım var. Yurt dışı hayallerim için daha fazla çalışmam gerektiğinin farkına vardım. Bazı şeyler 2025'te olmadı, 2026'da olacağını umuyorum inşallah. Tabii ki bu çok çalışmayla alakalı bir şey. İşte dua etmekle tek başına yeterli olmuyor maalesef. Umarım hepiniz için istediğiniz şeyler olur. Yani genel olarak şöyle söyleyelim. Mesela atıyorum en son atamada atanan arkadaşlarımız bile şu an daha hala işe başlamalarıyla ilgili herhangi bir ilan yayınlaması olmadı. Onların ne zaman işe başlayacakları hala bir belirsizliğini koruyor. Sağlık Bakanı Memişoğlu Ocak başı en geç işe başlamaları olur ya da ilan yayınlanır ya da 15 Ocak'tan önce mutlaka başlarlar gibisinden, yani buna benzer bir ifade kullandı.
İnşallah olur. Şimdi işe başladığınız zaman da yani anlıyorum sizi, artık heyecan da kalmadı, heves de kalmadı. Çünkü çok sıkıldınız. Ev tutanlar var. Birçok sıkıntılara maruz kalanlar var. Yani iyi puan almanız bile bazen yetmiyor. Gerçekten. Hani atanıyorsunuz, mutlu olamıyorsunuz. Çünkü işler zamanında ilerlemiyor. İşte bakanlık bu alımı geciktiriyor. Çünkü neden? Maliye Bakanlığı bunu böyle istediği için. Gibi gibi durumlar söz konusu. Umarım gittiğiniz yerlerde mutlu olursunuz. İyi bir ekip arkadaşlarına sahip olursunuz. İyi bir çalışma ortamına sahip olursunuz. Spora başlarsınız. Düzenli bir hayatınız olur. Para kazanırsınız. Yeni bir şehre yerleşirsiniz. Yeni arkadaşlıklar edinirsiniz. Yurt dışı planlarınızı gerçekleştirirsiniz. Gezme olsun, iş olsun, artık neyse. Onun dışında yani düzenli bir hayat gerçekten insana bir keyif, rahatlama veriyor. Yani düzen çok önemli bir durum bence. Hani bunu ben kendi hayatımda örnek gösterecek olursam mesela dışarıdan yemek yemeyi çok fazla yapıyordum. <laughs> Artık son dönemlerde artık markete gidip, yani büyük marketlere gidip artık malzemeleri toplu toplu alıp dolaba, difrize koyup o şekilde oradan kendim yemek yapmaya başladım. Bunu tabii ki sürdürebilmek çok önemli bir konu. İşte yürüyüş yapabilmek çok önemli, spor yapabilmek çok önemli. Atıyorum kitap okuyabilmek çok önemli. Ya da bir işle çalışıyorsan ya da bir işle uğraşıyorsan o işe sürekliliğini getirmek çok önemli bir durum. Yani dişlerinizi fırçalamak bile çok önemli bir durum. Yani devamlı devamlı işte saatinde zamanında gibi. Kadınlar için söylerim. Makyajını silmeden <laughs> yatmak gerçekten çok kötü hissettiriyor belki ama insanın yani böyle bir takım şeylerin düzenli hale getirdikten sonra emin olun hayatı çok daha güzel, daha rahat gidiyor. Daha çok mutlu oluyorsunuz. Hayatta gerçekten inişli çıkışlı dönemler çok fazla yaşanıyor. Bir gününüz bir gününüzü tutmaması gayet normal. Bak emin olun gayet normal böyle şeyler. Herkes zannettiğiniz gibi mutlu değil ya da influencerlara bakıyorsunuz Instagram'da falan filan. Onlar mutlu olan şeyleri çekiyorlar. Onlar sizin görmek istediğiniz şeyleri çekiyorlar. Öyle bir hayatları yok onların. Emin olun belki de onların hayatları sizden daha beter. Daha mutsuzlar, daha yalnızlar. Para mutluluk getirmiyor onlara yani. Böyle düşünmeyin bence. Tabii mutlu olanlar var mıdır? Vardır illaki. Ama genel olarak durum böyle. Yani derler ya reality show. Yani reality show gibi bir şey sunuyorlar bize orada aslında. Her şeyin en güzeli. Şöyle yaparsam daha iyi, böyle yaparsam daha iyi. Ama halbuki kötü taraflarını hiç kimse göstermez. Objektif davranmaz. Çünkü izlenmez böyle şeyler. Mesela YouTube'da benden mesela atıyorum size hemşirelikle ilgili şeyler bahsetsem. Yani hemşirelik hastalıklarla ilgili konuşmuş olsak, bakımlarla ilgili konuşmuş olsak izlenmez. İzlenmiyor çünkü bilgiye değer yok, kıymet yok. Türkiye böyle bir yer. TikTok'ta insanlar yüksek takipçili, işte ödüller, müdürler, işte çok kolay yönden kazançlar elde edebiliyorlar. Yani bu tip durumlar Siz zannetmeyin ki o insanlar çok mutlu. Sen de şimdi şöyle düşünüyorsun, lan o parayı bana verseler ben mutlu olurdum falan. <laughs> Öyle olmuyor işte. Gerçekten öyle olmuyor bence. Yani o gördüğünüz mutlu hayatlar aslında mutlu değil. Onun için siz çok kötü bir durumda da değilsiniz. Hani ben böyle kötümser konuşuyormuş gibi oluyor ama aslında birazcık da üzülen tarafa yayın yapmak istiyorum. Yani onlara birazcık değinmek istiyorum. Ondan dolayı böyle konuştum. Yurt dışında hemşirelikle ilgili birazcık isterseniz konuşalım. Yurt dışında hemşirelikle ilgili Trump'ın H-1B vizesini 100 bin dolar kotası koyması, 100 bin dolar karşılığında verilmesi. Bu tabii Türkiye'deki işte Amerika'ya hemşirelik yapmak isteyen arkadaşlarımızı sıkıntıya soktu. H-1B vizesiyle 2 ay içerisinde tüm işlemlerinizi hallettikten sonra Amerika'ya gidip sponsorlu bir şekilde 3 yıllığına hemşirelik yapma şansınız vardı. İşte EB3'te ise hala 3 yıl bir gecikme var. Retrogression dediğimiz durum. O hala devam ediyor. Onda bir ilerleme söz konusu değil pek fazla. Bu anlamda yurt dışı anlamında da sıkıntılar var. Yani Amerika açısından söylüyorum. Kanada ve Avustralya'ya ya da İngiltere'ye rotayı çeviriyorlar. İngiltere'de de NHS sanırım bildiğim kadarıyla en sonki duyumuma göre herhangi bir şekilde göçmen hemşire alımı yapmıyor şu an. Avustralya'nın dediğimiz gibi masrafları çok fazla. Bunlarla uğraşmak, gidip orada sınava girmek gibi gibi durumlar. Bu anlamda Avustralya'yı düşünen arkadaşlarım dışında da maddi anlamda sıkıntılar yaratabiliyor. Kanada'ya genellikle rotasını çeviren arkadaşlarımız var. Kanada'da işte bir yandan Amerika'ya başvurup EB3'ü beklerken bir yandan da Kanada'ya başvurup Kanada'da çalışma fırsatı yakalayabiliyor. Ve bu şekilde de EB3 geldiği zaman da Kanada'dan Amerika'ya geçme şansınız olabilir. Ama dediğim gibi H-1B vizesi, o dediğimiz hızlı gidiş vizesi şu an için önünde bir engel var. Aynı zamanda Green Card çekilişi, biliyorsunuz ki Amerika'da düzenlenen bir saldırıdan dolayı bunu bahane göstererek diyelim artık Trump bunu askıya aldı. Geçici süreliğine, yani tabii ne zaman kaldırır bu şeyi bir dahaki sene, muhtemelen bir sonraki seneye kadar böyle bir şey açılmayacak mı? Yani öyle gözüküyor. H-1B de bir yıllık bir durum. Bu da önümüzdeki seneye kadar muhtemelen böyle kalacak gibi gözüküyor. Bu anlamda da yurt dışında işte Almanya'da hemşirelikle ilgili giden arkadaşlarımız var mı? Hala var. Gerçekten hani avantajlı bir ülke mi? Tabii ki oradaki insanlar daha bunu doğru cevaplayabilir. Ama genel olarak göründüğü gibi işte orada hasta bakıcı rolü biraz daha fazla olduğu için hemşirelerin, mesela bazı yerlerde damar yollarını hekimler açıyor. İşte bazı yerlerde dediğim gibi hemşireler açabiliyor. İşte daha çok bakım odaklı bir hemşirelik söz konusu. Lise düzeyinde bir hemşirelik yapılıyor. Lisans düzeyinde bir hemşirelik yok maalesef. Ama tabii ki hayat şartları orada daha iyi. Daha Kaliteli ürünlere ulaşabiliyorsunuz. Daha uygun fiyatlı ürünlere ulaşabiliyorsunuz. Daha kolay araç alma şansınız var. Yaşam maliyetleri Türkiye'deki gibi değil. Kiralar her yerde olduğu gibi Almanya'da da işte diğer Avrupa ülkelerinde de pahalı. Yani bu her yerde böyle bir durum. Türkiye'de de pahalı tabii bildiğimiz gibi. Bu durumdan dolayı hani ben Almanya'yı çok parlak görmüyorum belki ama hala düşünen, giden, işte ne bileyim dil eğitimi avantajları var. İşte bazı şirketler bunlarla ilgili avantajlar sağlıyor. Böyle güvenilir bulduğunuz bir şirketle hiç para harcamadan gidebileceğiniz sistemlerle başvurmanızı tabii ki de tavsiye ederim. Yani nereye düşünüyorsanız mutlaka detaylı araştırma yapın. Çünkü zannedersem dünyanın her yerinde Türk hemşire var gibi gözüküyor yani. Rusya'dan bile var. İşte Belçika'da, Avustralya'da, Yeni Zelanda'da, Amerika'da, Kanada'da, İngiltere'de, Almanya'da, Hollanda'da her yerde var yani. Mutlaka hani bu anlamda eskiden bilgi kirliliği mi diyor? Bilgi kirliliği demeyelim de bilgi eksikliği vardı ama şu an için her şeye ulaşabiliyoruz. Artık daha fazla veriye sahibiz. Bu anlamda yol yordam açısından daha kolay gitme yöntemlerini öğrenebiliyoruz. Umarım hepinizin hayalleri gerçekleşir. İlla Türkiye'de yaşamak zorunda değilsiniz. İlla yurt dışına gitmek zorunda da değilsiniz. Hani şey diye düşünmeyin. Yani ben gitmek istiyorum ama yurt dışına buradan da işte ne bileyim gidemeyeceğim, edemeyeceğim. Şöyle olmadı, böyle olmadı. Evet, olmayabilir bak. Bir yıl olmaz, 2 yıl olmaz, 3 yıl olmaz. Dördüncü yılın sonunda olur. Önemli olan sabredenler. Sabreden ve çalışanlar kazanıyor gerçekten. Bu durum böyle. Benim anladığım kadarıyla. Eğer sabrederseniz bir şekilde oluyor. Sabretmezseniz olmuyor maalesef. Pes ederseniz, daha doğrusu belli bir noktada keserseniz sonrasında tekrar başa sarmak zorunda kalıyorsunuz bazı durumları. Onun için mücadele edin. Türkiye kötü bir yer değil bence hala. Hala diyorum. Tabii ki bazı noktalar çok fazla şeyleri var, dezavantajları var. Buna katılıyorum. Ama hayatım sonuna kadar ben Türkiye'de kalacağım, burada emekli olacağım. Yani bunlar kötü şeyler de değil. Böyle düşünün. Ayağınıza bir fırsat gelir yurt dışı ile ilgili. O zaman onu çok güzel değerlendirirsiniz. O zaman farklı bir hayata yelken açmış olursunuz. Sonuçta her yeni bir dil, yeni bir insan demektir bence. Ülke değiştirmek evet gerçekten zor anlatılanlara göre ama yapılmayacak bir şey de değil. Ben de bu uğurda çalışıyorum. Amerika'da hemşirelik için uğraşıyorum ama tabii benimkisi biraz daha zorlu <laughs> gidiyor. Tam anlamıyla işi çözemedim. Umarım 2026'da birçok şeyi halletmiş olurum. Benim de hedeflerim arasında Amerika'da hemşirelik var. Amerika olmasa dahi farklı ülkelerde olabilir.
Yani hedeflerinizi tabii ki de koyun. 2026'dan beklentilerinizi gerçekçi anlamda. Hani bazen diyorlar bir deftere yazın, şuraya yazın, buraya yazın falan. Bir grafik olarak çizebilirsiniz. Önemli olan onları görmek, onlar için her gün bir şeyler yapabilmek. Gerçekten ben 23 yaşında okula başladım. Dediğim gibi 28 yaşında falan bitirdim. 4 yıl okudum işte. Pardon, 27 yaşında bitirdim. Bir yıl açıkta bekledim. Yani boşta kaldım. Sonra işe başladım. Yani geç değil. Hani siz atanmadınız diyorsunuz ya, ben 28 yaşında atanmışım. Yani 28 yaşında atandım diye hayattan geri mi kaldım? Yok, çok da geri kalmadım aslında. Yani bu size bağlı bir durum. Yani evet, şu an en verimli zamanınızdasınız. 22 yaşında genelde mezun oluyorsunuz. 22 ile 30 yaş arası çok verimli bir zaman. O 8 yıl içerisi gerçekten çok verimli. Ben şunu diyorum her zaman. Mezun olur olmaz ya da bu KPSS çalıştığın süreçlerde mutlaka ALES'e girin, YDS'ye girin ya da YÖKDİL'e girin. Yani AGS'ye girin. Birçok sınava girin. Yani çünkü zaten siz belli bir sınava çalışıyorsunuz. Boş zamanınızı değerlendirin. Yüksek lisans, ALES puanınız vardır. Yüksek lisansa başlayın. Bazı üniversiteler dil puanlarını da kaldırdılar artık. Dil puanı istemiyorlar. Bu sebeple lütfen hani bunları da araştırın, bakın. Yüksek lisans yaparsanız hayatınız farklı bir yere evrilebilir. Bunlar da önemli şeyler. Yani böyle moralinizi bozup kötü kötü haberlerle kendinizi yıpratmayın. Bunun yerine daha böyle olumlu şeylerle, olumlu şeyleri düşünerekten hareket edin. Bir bakarsınız farklı bir iş yaparsınız. Ya illa hemşirelik yapacaksınız diye bir durum da yok. Yani ben mutsuzsanız hemşirelik yapmanızı tavsiye etmem zaten. Yani mutsuz mutsuz da bir iş olmuyor maalesef. Onun için olabildiğince en mutlu şekilde nasıl yaşayacağınızı düşünüyorsanız ona göre planlar yapın. Hayat dediğim gibi asgari ücret almıyorsanız, değil mi? Şu an asgari ücretle çalışmıyorsunuzdur. Yani sonuçta hemşirelik gerçekten iyi bir meslek ve her yerde iş var. Dünyanın her yerine giderseniz gidin iş var yani, iş bulabilirsiniz. Bununla ilgili bir sıkıntı yaşamazsınız. Kalifiyeli bir meslek bitirmiş oluyorsunuz. Ve bunun yanı sıra farklı işler de yapabilir. Farklı yetenekleriniz de olabilir. Bunları lütfen unutmayın. Moralinizi de bozmayın. Ben size hani bunu polyanacılık falan yapmaya çalışmıyorum. Ben gerçekten objektif bakıyorum hayata. Mutsuz arkadaşlarımız mutlaka vardır ama mutsuzluk bir şey getirmiyor. Size zarardan başka bir şey getirmez. Önemli olan mutlu olan alı, yani kendinizi koy vermeden, bırakmadan devam etmeniz gerekiyor. Başka bir yolu yok yani. Başka bir yolu yok. Çalışacaksınız. Çabalayacaksınız. Şanslarınızı değerlendireceksiniz. En güzel adımı atacaksınız. Yani önemli olan bu.
2026 için dediğimiz gibi Aralık ayında bir alım olma ihtimali olabilir. 2027'de mutlaka bir alım olacak gibi gözüküyor zaten. Ama alım sayısında şöyle bir durum olabilir. Dediğimiz gibi 10-12 bin kişilik bir birikme olmuş oldu şu an. Bu atanamayan grup muhtemelen 2026'da güzel bir puan almaya çalışacaktır zaten. Bu da sizi zorlayabilir. Şu an halihazırda dediğimiz gibi 74 ve üzeri puan olanlar mutlaka atanabiliyorlarsa, düşünüyorlarsa, tabii mantıklıysa onlar için ya da KPSS'de iyi bir puan alamayacağını düşünüyorlarsa, çok yorucu bir maraton olarak geliyorsa onlara bu, o zaman mutlaka bir üniversite hastanesinde farklı bir bakanlık buralara gitmeyi düşünebilirler. Dediğim gibi üçüncü bir alımın olabileceğini zaten adam söyledi. Almayacağız dedi. Belli olmaz. Belki bir gün çıkıp der. Biz alım yapıyoruz diyebilir mi? Diyebilir. Yani belli olmaz ama ben çok bir ihtimal açıkçası vermiyorum. Sizi de umutlandırmak istemiyorum. Bunu da bilin, ona göre dersinizi çalışın. Her halükarda siz mutlaka KPSS çalışıyor olmanız lazım. Bunun bilincinde hareket edin. Herkes ders çalışıyor. Herkes yüksek puan almak istiyor. Yüksek bu puanlarla alakalı bir durum değil. Dediğimiz gibi sıralamayla alakalı bir durum. Yani sen eğer ilk 10.000'in içine girersen rahatlıkla atanırsın. Ama 10.000 içine girmezsen sıkıntılar başlar. Bu dönemki olduğu gibi mesela. Umarım faydalı bir video olmuştur. 2026 hepinize sağlık, öncelikle gerçekten sağlık getirsin. Para, pul, aşk, meşk bunlar bir şekilde oluyor. Ama sağlığınızı kaybettiğiniz zaman onun geri gelmesi çok da mümkün değil. Bunu lütfen, herkes bunu söylüyor gerçi ama bu ciddi bir konu bence. Benim size dileğim bu. Hepinizi seviyorum. Umarım güzel bir yıl geçirmişsinizdir ve önümüzdeki yılda sizin için çok güzel bir yıl olur. Bir önceki yılın üzerine koyarak gidersiniz. Bazen şöyle oluyor, 2024'ün şeyinde işte hayaller kuruyorsunuz, 2025'te yapacaklarım falan filan diye. Onları yaptınız mı yapmadınız mı diye düşünebilirsiniz. Oldu mu olmadı mı? 2026'daki beklentilerinizi gözden geçirebilirsiniz. Bunlar için çaba sarf edersiniz. Yani hayat gerçekten hepimiz için zor. Yani bazı insanlar için çok kolay olabilir ama bazılarımız için zor. Tabii biz zoru başardıkça mutlu oluyoruz. Emin olun bu zorlu süreçlerinizi geçtikçe, geçmişte yani gelecekte geçmişinize baktığınız zaman ben neleri başarmışım ki diyeceksin ve daha fazla başarmak için uğraşacaksın.
Diyelim. Çok uzatmadan, çok uzattık yine 25 dakika olmuş. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Yorum yazmayı, videoyu beğenmeyi, abone değilsen de abone olmayı unutma. Nurse Turkey diye sayfam var Instagram'da. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdilik anlatacaklarım benim bu kadar. Hoşça kalın. Yeni yılınız kutlu olsun, mutlu olsun diyelim. Hepinize sağlıcakla kalmak dileğiyle diyelim.